Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Herkes her zaman yepyeni karelerini merak ediyor. Ee, Can Yaman ve Demet Özdemir'in herkes birlikte olmasını, sevgili olmasını ve birlikte de harika kareleri sizler için paylaştım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Her zamanki gibi yepyeni kareleri sizler için paylaşacağım. Ee, ve Can Yaman ve Demet Özdemir sette birbiriyle buluşmuş. Herkes onların birlikteliğini e, çok seviniyor. Ee, biliyorsunuz Can Yaman İtalya'da yepyeni e, bir işin peşinde. El Turco setinde e, yepyeni bir dizisi çekiliyor. Sizler için de paylaştım. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Her zamanki gibi yeni kareleri sizler için paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Eğer bu videoyu da seviyorsanız da beğen tuşuna basmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.